Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bahçe yapıyorum. Büyük bir bahçe. Kazı, kazımadım da. Neyse boş verin. Bakın. Kazı, kazıdım da. O video çekmediğim zaman kazımıştım. Şimdi bir tek su, suyu yapacağız. Şöyle çok büyük ama değil mi? Tamam, çok büyük olacak. Bunu ben Egemen'le Samet'le falan oynayacağım. Mesela o gelirse Sel'de de oynarım. Şunu da şöyle yaptık. Git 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 git. Koş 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 koş. Hı, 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 hı. Şöyle. Bir de yeni ev yaptım. Bir de kule yaptım. Göstereyim mi? Hadi göstereyim. Bir tane bitirdik, sonra göstereyim. Şimdi bunu da şöyle yapmamız gerekiyor. Çok büyük olmadı mı? Gerçekten bak. Çok büyük oldu burası. Ben burası kaç yıllık lan? Düşünürsem oha. Hmm. Hatta bunlar bana ya. Fark da burada ödev yapıyor. Okula başladı. Arkadaşlar Fark iki teker sürüyor. Videonun sonunda <clears throat> göreceksiniz. Hava da çok soğuk. Rüzgar sesi falan gelebilir. O yüzden az lastiği inik. Ama ondan sıkıntı olmaz. Lastiği inik değil de. Bayram beri kullanmadığı için daha öbür gün falan başladı sonra. Şöyle dedi. Baba, ben artık dört tekerlekli süremem. Ben okula başladım dedi. Ben iki teker süreceğim dedi. O da tam kırmadı Faruk'u. O da tamam değil. Sonra da yaptı. Değil mi Faruk? Faruk?
Ya ya.
Karpuz eksek mi? E, ektik galiba. Şu şu. Evet, ekek. Ekek. Mekek. Hoppa. Bunlar kendiliğinden büyümeyecek. Ben yapacağım. Hatta kendiliğinden büyüsün değil mi? Artık burası böyle bizim tarlamız olsun. Sizin, sizin. Bunun adı ne?
Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Hava kapalı ama akalım. Yes. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Baba çal bizi çal, bizi de bir çal. Orman.
Arkadaşlar videoyu bitirdim. Bakın böyle. Önce kaleme geçelim bari. Evde burada pek bir şey yok. Burada bir tane daha tarlam var. Havuç. Havuç. Burada güvenli. Burada yerini göstermeyeceğim. Bakın böyle. Burada çöp yerimiz var. Lav yeri. Hmm, burası kırılmış neyse. Burada kırıcı var. Burada yay. Yok. Buradan da her yana. Ben de neden çalıyorum? Malzeme koymuş. Duvarlara bakın şöyle. Bir çıkalım yukarıya çıkalım. Duvarları şöyle yaptım çünkü örümcekler tırmanıyor ya, tırmanmasın diye. İçeride de var aynısı ama bunlar lamba. Bugünlük videomuz bu kadardı. Dur son bir şey daha göstereceğim. Burada V S atacağız. Bakın. Burada mesela şunu atıyorum. Attım. Bu şuraya dolsun. Tam olarak şuraya doluyor. Sonra açıyorsun. Açınca gelmiyor. Gelmesi gerek.
Bak buna bu böyle gelecek. Bunu bana açacak. Kapatayım. Burada şöyle kapatayım. Sonra gidiyorsun, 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 gidiyorsun. Normalde geliyor, bilmem ne yapıyor. Bu sandığa ulaşıyor. Hadi ulaşsın. Ulaşmadı. Neyse bunlar böyle. Tamam, video bu kadardı video. Bay bay. Abone ol. Like at. Görüşürüz.